Se- selam, eğer ki siz de biliyorsanız ki ben çok ama çok iyi drift atarım. Peki ben driftimi nasıl atıyorum? Bunun için bize ne geliyor? Supra. Supra be. Bu arada ben bunu bayağıdır sürmüyorum. Aslında ben daha, daha çok aha, araçlarım bayağıdır sürmüyorum. Neyse. Gelin. Buradan ayarlar. elli binlik olur, yüz binlik olur, motorun hiçbir önemi yok ama turbo gibi bak şu spor lastik olmak zorunda. Olmazsa olmaz. Bakın. Aracı eğer ki çok yüksek olursa yani drift atması biraz zor olur. Ve şu dönüş yüzde yüz otuz olmak zorunda. Yoksa iyi atamazsınız. Burayı falan hiç ellemeyin. Burayı hiç ellemiyorsunuz. Diğer internette filan aracı hızlı filan yapmak için de değişik değişik şeyler yapıyorlar ama benim gö gösterdiğim şey gerçekten çok kolay. Ve şimdi hadi bakalım oyuna girelim. Oyuna girelim. Oyuna girelim. Hadi be oyun artık bir gir sen de be. Haydi be oyun be. Hadi oyun. Heh. Buradan drift modunu açtınız ve aracı, bir şey söyleyeceğim. Siz oyuna daha yeni girdikten sonra ve hemen sport modu aldıktan e, sonra şey yok, drift modunu aldığınız zaman böyle bastınız ya, bak orada şey de oluyor. Şu var şu. İşte bu gayet de normal bir şey. Böyle olması arabanın drift atamaz. Bak bak. Bunda eğer ki motor daha e, yüksek olursa bu bak drift atarken gördüğünüz gibi yavaş olduğu için kayıyor. Ama benim de şu anda on dört bin param <laughs> olduğu için alamıyorum. Bak böyle yaparsanız hiç dönemezsiniz. Ama ama bir sorun var. Neymiş? Böyle araç drift atabilir. Ben ee, bir, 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 bir kere bununla drift atarken Supra'yla. Bu arada benim tüm araçlarımda ben aldım. Bak hemen aldım ya, hemen dö- dönüşü şey yaparım, sıfır yaparım.
Ama biliyorsunuz ki en ama en önemlisi dönüş. Dönüş. Eğer ki otuz olmazsa ve lastik sport olmazsa, eğer ki şey olsun, tur lastiği olsun, hiç atamaz. Hani, hani onun yeşil offroad bile olsa onda birazcık atabilir. Gerçekten ama atabilir. Bir dakika. İşte böyle drift atmaya hiç çalışmayın bunu. Yani çalıştırıp hızı arttırdığımızda ve sonunda yani biraz bekleyin alalım. Araç çok hararet yapsa bile yoksa araç istop eder. Yok aslında bu oyunda öyle bir şey. Ama neyse, hoşça kalın, bay bay.